Onların üzerinden uç.
Neden?
Bu meseleyi ele alma zamanı geldi. <laughs>
Aa, sen ve kelime oyunların.
Ben burada iniyorum.
<laughs>
İyi inişti ben.
Merhaba sevgili saldırgan roket küresi. Saygısızlığımın kusuruna bakma. Sırttan kuvvet alalım. Bu kadar maskaralık yeter. Ne kadar da basit ve güzel. Merkezi güç dönüştürücüsünü geçebilirsem... Aa, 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 e, e, bekle. E, yavaşlatıcıyı düzenleyebilirim. Aa, oh, oh. İşte bu. Artık kötü bir drone değilsin.
Muhteşem. Sıradan birine göre fena değil.
Yuhu!
Ben...
Dayan biraz Gwen. Sakın korkma, şu an her şey kontrolüm altında. Kelime oyunu yapmadım.
Ciddi misin yoksa şaka mı yapıyorsun?
Oh, hayır.
Zemine çok hızlı yaklaşıyoruz.
Her şey tamam.
Aa, evet.
Evet.
Vay canına, kendimi yarasa insan gibi hissediyorum.
Teknik olarak kanat açıklığı şu anda bir albatrosunkine eşdeğer.
Aa, olamaz. Bazı dronları atlamışız. Aa, tamam, bu gerçekten havalıydı.
Neden terk edilmiş araç fabrikasına girdiler ki?
Terk edilmiş araçlar mı yapıyorlar?
Bekle biraz. Oradakiler el feneri değil. Onlar nükleer güç çubukları. Ağır makineler, güç çubukları. Biri devasa bir şey inşa ediyor. Bu kötü. Hem de çok. Uç!
Ama...
Uç!
Aa! Aa!
Aa!
O da neydi öyle?
Dev bir hava gemisiydi.
Ne? Böyle bir gemiyi kim inşa eder?
Öğrenmenin tek yolu var. Kaptan köşkü merkezdeki kubbede olmalı. Yoksa bu Vilgax mı?
Vilgax mı?
Elbette.
Vay vay! Bazı ziyaretçilerimiz var.
Ah, kanadım.
Aerodinamik için öyle bir delik sorunu olmamalı. Savaşmadan asla teslim olmayacağız.
Aa, ben.
Sıkı tutun.
Bana kendi robotlarımla karşılık vermek bir zekice ancak anlamsız.
Ne?
Buraya misafirleri davet ettiğimi hatırlamıyorum.
Robotlar aracılığıyla bizimle konuşuyor.
Bu doğru ve şimdi yeni savaş gemime yeterli gücü de sağlamış oldular. Artık onların hizmetine ihtiyacım kalmadı.
Suya doğru git. Acele et.
Ah! Aa, hayır!
O da neydi öyle?
Vilgax, o kaçıp gitti. Müthiş bir kahramansın.
Dalga mı geçiyorsun? Yüzlerce robotla savaştınız. Vilgax'la ve devasa şeyle yüzleştiniz. Ayrıca en önemlisi birlikte çalıştınız.
Onu bir dahakine yakalarsın.
Yakalayacağız.
Baksana, bugün belki bir Gax'ı yakalayamadın ama nihayet iki metreden uzun uçmayı başardın. Belki de pratik zeka genlerimizde vardır.
Heh, bunu kabul ediyorum.